Çok güzel.
La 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 la. Ah, ne güzel. Oh. Mi mi mi. Çok sevindim. Aa, bir bakar mısın?
Hı? Hı. Yavaş.
Aa. Ah. Ha?
Hı? Ha, hadi gidelim. Hadi.
Yuhu.
Op ve bop. Hop. Op ve bop. Op ve bop. Wow. Hop. Hı? Hı? Hı. Hop. Hop hop. Hızlı, hızlı, hızlı.
Aa, Bob. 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 Yavaş.
Aha.
Bob.
Hızlı.
<laughs> Si si, merci.
Oh.
Ha? Ha ha. Bob. Bob.
Zıp hop, zıp hop.
Bob.
Ho.
Bob.
Hı?
Hı.
Yavaş.
Ah, evet.
Hadi. Daha hızlı, daha hızlı.
Bob.
Hızlı, hızlı, hızlı.
Bob.
Hadi, hadi.
Bob. Ha.
Hı?
Yavaş.
Hmm. Vju. Hızlı, hızlı. <laughs> Hızlı, hızlı.
Hızlı.
Hop.
Bob. Bob.
Hı?
Ah.
Hı. Hı hı hı.
Ah.
Aa! Hızlı, hızlı. Hadi.
Bob.
Hop çaça bomba.
Bob.
Hop he. Hızlı.
Ha. Yavaş.
Hop. Hopa. Jıp, jık, jık.
Yavaş.
Hızlı, Hızlı. Ha, ha, hızlı.
Bu.
Hız. Hı? Hı. Kakuku. Hı. Acil değil. Hı.
Ha, ha, ha.
Hop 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 hop.
Zıp.
Vay.
Hop. Ah. Hızlı.
Ha. Ha ha. Hızlı. Hı, hop. İha. Hızlı. Yuhu. Hadi.
Ve Bob. Oy. Ay. Yavaş.
<laughs> Haydi.
Bob. Ve Bob.
Ouch. <laughs> Hop. Hey. Ve Bob. Yuhu. Yaşasın.
Hızlı.
Wahoo. Hey.
Yuhu.
Hop ve bop. Hop. Hop ve bop. Bob. Hop ve bop.
Wow.
Hızlı.
Hızlı. Hızlı. Yavaş.
Ah,
Hop.
ah,
La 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 la.
Çok güzel burası.
Çok güzel.
Hmm. Hmm. Hmm.
Tamam. Tamam.
Ne? <laughs> Hmm. Yuvarlak. Yuvarlak.
Tamam. Tamam.
Evet. Kare. Evet. Hı? Hmm. Kare.
Ne? Hayır.
Hı. Kare. Hı? Ah, yuhu. Yuhu. Op ve bop. Op. Op ve bop. Hop ve bop. Wow. Hop. Hop. Hmm.
Yuvarlak.
Ha? Ha. Hmm. Üçgen. Evet. Ha? Ha? Aha.
Vay.
Haydi.
Aha.
Hop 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 hop.
Pingapu, pingapu, pinga piringa pu.
Bu bu bu. Oh. Hop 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 hop. Hı, hı. Hayır. Olmaz. Yuvarlak. Ben üçgen.
Ve Bob. <laughs> Aa, hayır. Üçgen. Ve ben yuvarlak. Aa.
Oh. Hop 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 hop.
Bop bop bop.
Şimdi oldu. Üçgen. Yuhu. <laughs>
Yuvarlak. Yuhu. <laughs> Parapapa.
Hop hop hop.
Parapapu.
Ah güzel.
Evet. Ah.
Hı?
Al.
Hoki. Ve hop.
Şimdi şöyle.
Hı?
Evet. Hazır.
Ha. Ha. Üçgen.
<laughs> Ve Bob.
<laughs>
<laughs>
Hadi bakalım.
Yuvarlak. Havalı. Pingapu, pingapu.
Zıp hop zıp hop zıp hop.
Oha.
Ha. Ha. Hadi bakalım.
Ha?
Ah. <laughs>
<laughs> Havalı havalı.
Üçgen. Ha. Ha.
Nemi nemi. Yuhu.
Nemi nemi nemi.
Yuvarlak. Yuvarlak.
Ha.
Nyam. Nyam.
Ha.
Nyam. Nyam.
Ha. Hop.
Ha. Hayır olmaz.
Hop
Ve bap.
hop.
<laughs> Ve bap.
Hop.
Bop.
Hop.
Ve bap.
Hop.
<laughs> Oh.
Hmm.
Ha.
Hmm.
Ha? Tamam, tamam.
<laughs> Üçgen değil.
Ha. Yuvarlak değil.
Hayır. Üçgen değil.
Fi. Hiç de değil.
<laughs>
<laughs>
Hu hu hu.
Ahuhu.
Yakala beni. Hop.
Bap bap.
Hmm. Hı? Hayır. Mavi.
Aha.
Hmm.
<laughs> Mavi, mavi. <laughs>
<laughs>
Uh-oh.
Hadi bakalım. <laughs> Beyaz. <laughs> Mavi.
Beyaz. Beyaz.
<laughs> Oh, wow. Oh. <laughs>
Evet.
Hop. Op ve bop. Op. <laughs> Op ve bop. <laughs> Op ve bop. <laughs> Wow. Oh. Hop, bop. Beyaz.
Mavi.
<laughs> Dinin. <laughs>
Ha?
Hmm?
Aa.
Çok güzel.
Aa, wow.
Hadi gel.
Evet, hadi.
Hop, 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 hop. Babi, bop, bop, bop.
Va va va.
Hadi bakalım.
Hı?
He? Hiçbir şey.
Ha.
Hmm. Hı?
Ha?
Hmm. Mavi.
Aha. Çıp.
Hmm.
Beyaz. Aa.
Oh, wow. Ha.
Evet.
Açık mavi.
Açık mavi.
Çok güzel. Hadi gel.
Bop, bop.
Bap.
Wow.
Ha, ha. Hmm. Mavi.
Aha.
Hmm.
<laughs> Trip. Wow, beyaz.
Hmm.
Aha.
<laughs> Ha.
Kapı.
Hı?
Trip. Ah, wow.
Ha. Açık mavi.
Açık mavi.
Hadi gidelim.
Dirik dirim.
Hop, hop, hop.
Telefon, telefon. Ha?
Ha, ha, ha. Hmm. Uhu.
Çık bak.
Trip. Beyaz.
Hand up. Trip. Mavi.
Beyaz. Wow.
<laughs> Trip. Damlıyor. Hı. Mavi.
Beyaz. Beyaz.
Hop. Mavi. <laughs> Oh.
Ah, wow.
Açık mavi.
Aha. Açık mavi.
Ha. Bu harika.
Çok güzel. Wow.
Oo.
Hop ve bop.
Hop.
Hop ve bop. Bop.
Hop
ve bop.
Aç.
Açık mavi.
Açık mavi.
Açık mavi.
Özür dileriz.